Merhaba arkadaşlar, Annenin tariflerine hoş geldiniz. Bugün hem lezzetli hem de çok sağlıklı bir tarifle karşınızdayım. Tamamen vegan olan bu tarifi muhakkak siz de en kısa sürede yapın. Öncelikle orta boy karnabaharımızı bu şekilde parçalara ayırıyoruz. Daha sonrasında iki tane patatesimizin kabuklarını soyup bu şekilde dilimledikten sonra hepsini toplayıp tenceremizin içerisine atıyoruz ve üzerini geçecek şekilde de su dolduruyoruz arkadaşlar ve kapağını kapatıp iyice karnabahar ve patateslerimiz yumuşayana kadar pişiriyoruz. Ardından bir tane soğanımızı doğruyoruz. Bu tarife soğan çok yakışıyor. O yüzden de bir büyük soğan yeterli olacaktır arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için de zil tuşunu etkinleştirmeyi unutmayın. Şimdiden vermiş olduğunuz tüm destekler için çok teşekkür ederim. Sonrasında soğanlarımızı doğradıktan sonra kapya biberimizi doğruyoruz. Siz dilerseniz yeşil biber de kullanabilirsiniz. Ardından iyice yumuşamış olan patates ve karnabaharlarımızı iyice süzdükten sonra bu şekilde ezici ile eziyoruz. Daha sonrasında baharatlarımızı ilave ediyoruz. Baharat olarak üç kaşık çay kaşığı tuz ilave ettim. iki çay kaşığı kırmızı toz biber ve ardından doğranmış olan sebzelerimizi de ilave ettikten sonra iki çay kaşığı kekik ilave ettim ve iki tane de yumurta kırıp iyice karıştırıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında fırın kabımızı iyice yağlıyoruz ve e, harcımızı fırın kabımıza ilave ettikten sonra iki yüz derecelik fırında üzerleri kızarana kadar, iyice suyunu çekene kadar pişiriyoruz arkadaşlar.
Herhangi bir hamur derdi yok, un yok içerisinde. Tamamen doğal, sağlıklı ve e, pratik bir tarif. Çok lezzetli bir tarif. Bir kere denediğinizde hep yapmak isteyeceğiniz bir tarif. Bu arada kesinlikle bahar, karnabahar kokusu gelmiyor. E, daha çok e, patates baskın. O yüzden de karnabahar sevmiyorsanız bu tarifi muhakkak yapın derim. E, ve e, yaptığınızda da zaten bana hak vereceksiniz. İnanılmaz lezzetli bir tarif. Dilerseniz yoğurtla, dilerseniz ketçapla yiyebilirsiniz arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.